Çadırsız kovanların durumu. Bakın gövdeler ıslanmış. Şurada daha bariz bir örneği var. Ne kadar ıslak ve kötü duruyor. İçeriye nem alıyorlar bu. Kar güzel köyde. Dağlarda kar var. Ama bir de şunun yüzüne bakalım. Kupkuru. Kovan çadırı faydalı yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu kurumuş. Bugünkü güneşte üzerlerinde de kar var. Güzel.